Şu bileği görüyor musunuz? Seçimlerde bükemediğiniz bileği yasaklar ve tutuklamalarla, kayyımlarla bir milim bile eğemeyeceksiniz, bir milim. Seçildiğimiz 31 Mart gününden bugüne hep sandıkta kaybettiklerini yargı aracıyla geri almak istemediler mi? Bugün de yaptıkları aynı şey. Aklını, vicdanını başkasına kiraya vermemiş hiç kimse bu işin bir siyasi operasyon olduğunu bilir. Hak kimin ise o hakkı savunmak Ekrem İmamoğlu'nun boynunun borcudur kardeşim. Bu kardeşiniz neredeyse 6 yıldır bunların yalanlarıyla, iftiralarıyla uğraşmıyor mu? Yüzlerce uydurma teftişle, müdahalelerle uğraşmıyor mu? Yargı eliyle Ahmet Özer başkanımıza terörist yaftası yapıştırılıyor, tutuklanıyor. Ondan sonra da deniyor ki hadi kendini akla. Ya bu ne vicdansızlık. Asla vazgeçmeyelim. Bunlar çatışma isteyecek, kutuplaşma isteyecek, kavga isteyecek, kaos isteyecekler. Ama biz buna teslim olmayacağız. Buradan söylüyorum. Ben sizinle uğraşacağım, uğraşacağım. Ben sizinle uğraşacağım. Bizi ne yasaklar, ne mahkemeler, ne tehditler, ne de kumpaslar durduramaz. Milletin sözünün başladığı yerde muktedir olduğunu düşünenlerin zulmü biter, bunu unutmayın. Zalimin zulmünü yok edecek olan demokrasilerde milletin sözüdür. Hani var ya, yeter söz milletin dendiği yıllar da vardır. Ama en güzeli ne biliyor musunuz? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.